Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz 10. sınıf fizik dersi ses dalgası. Hemen ses dalgalarının ne olduğu tanımıyla bir başlayalım. Evet, ses dalgaları ses maddelerinin titreşiminden meydana gelen ve yayılmak için ortama ihtiyaç duyulan mekanik dalgalardır. Bu nedenle boşlukta ilerleyemezler. Hemen mekanik dalgayı hatırlayalım. Dalganın ilerlemesi için ortama ihtiyaç duyulan dalgalara mekanik dalga demiştik. Evet, aynı zamanda ses dalgaları enerji taşıyan boyuna dalgalardır. Şimdi boyuna dalgayı da hatırlayalım. Boyuna dalga demek dalganın titreşim doğrultusu ilerleme doğrultusuna paralel ise biz bu dalgalara boyuna dalga diyoruz. Hemen diyapozondan çıkan sese bakıyoruz. Ses ileriye doğru gitmektedir. Bu ses giderken basınç dalgası şeklinde yayılma yapar. Hava molekülleri önce bir sıkışır, sonra gevşer. Sıkışır, gevşer, sıkışır, gevşer. Böylece titreşim doğrultusu bu şekilde olur. İlerleme doğrultumuz da ona paralel. Evet, ses en iyi katılarda, sonra sıvılarda, sonra da gazlarda yayılır. O zaman katıda hız en fazla, sonra sıvı, sonra da gazlarda. Hatta buna örnek verecek olursak, eskiden kovboy filmlerini izlerken nasıl olur kovboy filmlerinde? Kovboycu havadan duyamadığı trenin sesini kafasını kulağını raylara dayayarak raylardan duymaya çalışırdı. Yani katıda ses daha hızlı yayılır, gaz ortamı hava ortamında daha yavaş gelir. Aynı zamanda ortamın sıcaklığı arttıkça ses dalgalarının yayılma hızı artar. Evet, şimdi gelelim ses dalgasıyla ilgili temel kavramlarımıza. Evet, ses dalgası ile ilgili temel kavramlardan birincisi sesin yüksekliği. Ama burada yükseklikten kastımız sesimizin yüksek ya da alçak olması değil. Yükseklik frekansla alakalı bir durum. Yani sesin yüksekliği sesleri ince ya da kalın ses şeklinde tanımlamamıza yarayan bir özelliktir. Biz daha önceden frekansı tanımlamıştık. Frekans neydi? Bir saniyede oluşan dalga sayısıydı. Burada da bir saniyede oluşan ses dalgası sayısı bize sesin frekansını verir. Hemen diyoruz ki yüksekliği fazla ses frekansı büyük demek. Frekans büyükse ince ses çıkar. İnce sese de biz tiz ses diyoruz. Yüksekliği az ise frekansı küçük ses demektir. Frekansı küçük ses kalın ses, yani pes ses denir.
Evet, ses dalgalarının frekans birimi hertz'tir. İnsan kulağı her aralıktaki frekanstaki sesleri duyamaz. İnsan kulağının duyabildiği frekans 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki sesleri duyabilir. 20 Hz'den düşük olan seslere infrasonik ses denir. Deprem dalgalarının ürettiği ses infrasonik sestir. Evet, hemen deprem dalgalarına gelelim. Biz depremin sesini duyamayız. Ama köpekler depremin sesini duyabildiği için deprem olmadan önce havlamaya başlarlar. Hatta biz günlük hayatta köpekler depremi hisseder deriz. Aslında bu hissetme değil, depremin sesini duymasıdır. Evet, frekansı 20.000 Hz'den büyük olan seslere ultrasonik ses denir. Ultrason cihazlarında ultrasonik sesler kullanılır. Evet, ultrason cihazında da yüksek frekanslı sesler gönderilir. Bu sesler görüntüyü oluşturur. Evet, bizim frekans dediğimiz şey, evet, frekans dediğimiz şey titreşimin az ya da çok olmasıdır. Az molekülleri titreştirmek daha kolaydır. Öyleyse hemen birkaç tane örnekle gösterelim. İki tane diyapozon çizdik. Biri küçük, biri büyük. Bizim kuralımız ne? Az molekülleri titreştirmek daha kolay. Küçük olan diyapozonda daha az molekül olduğu için titreşim frekansı büyük K'nınkinden. Yine iki tane çubuğumuza baktığımızda bu çubukların kesit alanları eşit. Biri uzun, biri kısa. Kısa olandaki molekül sayısı daha az olduğu için bizim kuralımız az molekülleri titreştirmek daha kolaydır. Öyleyse az molekülü olanın frekansı daha büyüktür. Geldik yine iki tane levhamız. Biri ince, biri kalın. Bunların boyları eşit. İnce olandaki molekül sayımız daha az. Öyleyse ince olanın frekansı kalın olanınkinden büyüktür diyoruz. Bir telden çıkan sesin frekansı teli geren kuvvet ile doğru orantılıdır. Telin boyu ile ters orantılıdır ki biz burada boyu verdik. Telin kalınlığı ile ters orantılıdır. Kalınlıkla ters orantılıdır. Örneğimizde vermiş olduk. Evet, yine içi boş ya da dolu olan bir şişeye vurduğumuzda ya da üflediğimizde, evet, vurduğumuzda ya da üflediğimizde şişeden ses çıkar. Gelelim bu çıkan seslerin frekanslarına. Vurulduğunda boş şişeden ses çıkmasının sebebi şişe camının titreşmesidir. Şişenin içini suyla doldurdukça şişenin kütlesi artar. Bizim kuralımız neydi?
Kütle ne kadar fazlaysa titreştirmek o kadar zordur. Kütle azsa titreştirmek daha kolaydır. Buraya baktığımızda sıvı artı camın kütlesi az. Bu daha çok sıvıyla dolduğu için fazla kütle var. Öyleyse fazla kütleyi titreştirmek zor olduğu için X'in frekansı Y'ninkinden büyüktür. Ortam aynı ortam. Aynı ortamda hızlar eşittir. Hız eşitse hız formülümüz V eşittir lambda çarpı F'ten, hızla dalga boyu ters orantılıdır. Bunu da buradan belirtelim. Evet, gelelim şimdi şişenin ağzına üflendiğinde. Şişenin ağzına üflendiğinde şişe içerisindeki hava molekülleri titreşerek ses çıkarır. Bu defa içindeki hava moleküllerine bakacağız. Şu boş kısımda hava moleküllerimiz var. Hangisine daha fazla hava molekülümüz var? Burada fazla, burada az. Bizim kuralımız az olanı titreştirmek daha kolaydır. Öyleyse az olanın frekansı büyük, çok olanın frekansı küçüktür. Yine frekansla dalga boyu ters orantılıdır diyebiliriz. Evet, yine başka bir kavramımız sesin şiddeti. Sesin şiddeti dediğimiz şey aslında bizim günlük hayatta yükseklik dediğimiz şey. Ama biz diyoruz ki yükseklik frekans, buradaki yükseklik sesin, yani günlük hayatta kullandığımız yükseklik sesin şiddeti. Evet, sesin şiddeti. Aslında şiddet dediğimiz şey enerjiyle doğru orantılıdır. Ses dalgalarının taşıdığı enerjiye bağlı olarak sesin birim yüzeyi birim zamanda dik olarak uyguladığı kuvvete sesin şiddeti denir. Ses şiddet birimi desibeldir. Ses şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir ambulans var. Ambulans bize doğru yaklaşırken biz daha şiddetli duyarız sesi. Bizden uzaklaşırken şiddetini az hissederiz. Bu da sesin şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. İnsan kulağı 0 desibel ile 120 desibel arasındaki sesleri duyabilir. Biz sıfıra işitme eşiği diyoruz. 40 desibel de bizim ağrı eşiğimizdir. 40 desibelden daha büyük olan sesler bizi rahatsız eder. Ses yükseldikçe işte bizim üzerimizdeki etkileri olumsuz olur. Mesela gerginlik yapabilir, sinirlilik yapabilir vesaire. Evet, şimdi geldik sesin üçüncü özelliği diyelim. Üçüncü kavramımız sesin tınısı. Sesin tınısı ne demek? Aynı frekansta çıkan seslerin, yani aynı frekansta ses çıkaran kaynakları birbirinden ayıran ve ses kaynağının cinsini belirlemeye yarayan Özelliğe sesin tınısı diyoruz. Kısaca bu şekilde anlatabiliriz. Ne diyebiliriz? Mesela aynı frekansta ses çıkıyor ama bu ses gitar sesi mi, piyano sesi mi? Yani bu özelliği ayırmamıza yarayan özellik sesin tınısıdır. Dördüncü kavramımız sesin yansıması ve yankı olayı. Ses dalgalarının bir engelle karşılaştığında yön değiştirmesi olayına sesin yansıması. Yansıyan bu seslerin tekrar duyulmasına ise yankı yani eko denir. Evet, bir başka özelliğimiz rezonans. Evet, rezonans ne demek? Aslında günlük hayatta biz rezonansı çok kullanıyoruz. Karşımıza çıkıyor. Evet, salınım yapan bir sistemin doğal frekansı ile aynı frekansta kuvvet uygulanarak salınım genliğinin artması olayına rezonans denir. Rezonans olayı müzik aletlerinin gövdelerinin biçimlendirilmesinde önemli rol oynar. Evet, nerelerde kullanılır? Dedik ki müzik aletlerinde. Müzik aletlerinin gövdelerinin biçimlendirilmesi. Hemen aklımıza bir gitar getiriyoruz. Gitarın gövde kısmında bir oyuk vardır. Biz gitar telini titreştirdiğimizde o oyuğun içindeki hava da titreşmeye başlar. İşte bu olay rezonans olayıdır. Evet. Yine görüntüleme amacıyla kullanılan MR. MR'ın açılımı manyetik rezonans. Bu cihazlarda radyo dalgaları ile vücuttaki hidrojen atomları rezonansa getirilmektedir. Böylece görüntü elde ediliyor. Evet, 1940 yılında ABD'de bulunan Tacoma Narrows Köprüsü o kadar sağlam yapılan bir köprüymüş ki bu köprüyü hiçbir şey yıkamaz demişler. Evet, ama rüzgar da rezonansa girerek yıkılmıştır. Evet, nasıl rüzgarla rezonansa gelerek? Aslında köprü yapılırken rüzgar hesaplanmış. Rüzgar saatte 120 kilometre hızla esse bile köprü yıkılmaz şeklinde ayarlanmış. Ama köprünün doğal frekansı 60 kilometrelik hıza karşılık geldiği için köprü yıkılıyor. Yine 17 Kasım 2013 tarihinde İstanbul Uluslararası Geleneksel Avrasya Maratonu'nda köprünün rezonanstan dolayı yıkılmaması için köprüyü koşarak geçme yerine yürümeye izin verilmiştir. Evet, kimisi diyor ki öğretmenim çok saçma. İşte o kadar kamyon tır geçiyor, ağırlıklar geçiyor, köprü yıkılmıyor. İnsanlar koşarken mi köprü yıkılacak? Aslında şunu şöyle düşünmek lazım. Tır ya da kamyonlar geçerken bir titreşim oluşturmuyor. Düz bir şekilde yollarına devam ediyor. Ama insanlar koşarken bacağını her bir kaldırıp aşağıya indirmesinde köprüde bir titreşim oluşturduğu için köprü o frekansı yakalarsa, doğal frekansına eşitse köprü yıkılabilir.
Evet, yine rezonans örnek verecek olursak radyo kanalını ayarlama, depremde binaların yıkılması, opera sanatçısının çıkardığı sesle bardağı kırması, boş şişenin ucuna üflendiğinde ses çıkması olayı hepsi rezonansa örnektir. Evet, ses dalgası kısmımız bitti. Bir dahaki konuda görüşmek üzere arkadaşlar.